Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere fotoğraflarınızda arka plan silmeyi göstereceğim. Yani PNG şekilde nasıl fotoğraflarınızı çıkartabileceğinizi göstereceğim. Hazırsanız videomuza geçelim. Arkadaşlar, burada arama kısmına remove yazıyoruz. Nokta PG yazıyoruz. Böyle bir arayüz geliyor arkadaşlar. Buradan upload image diyoruz. Ve fotoğraf arşivine tıklıyoruz. Buradan ben mesela şu fotoğrafın arkasını çıkartayım. Yani PNG bir şekilde çıkartayım fotoğrafı. Buna kullan diyorum. Bir de arkadaşlar, bu sadece iOS'larda, iPad'lerde geçerli değil. Android'lerde de yapabilirsiniz aynı şekilde. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, buradan çıktı. Buradan bakın, dosya indirmek istiyor musunuz diye soruyor. Download deyince böyle bir sayfa da çıkıyor. Buna download diyoruz ve indir seçeneğine tıklıyoruz. Arkadaşlar, indirdi. Şimdi arkadaşlar, bunu nasıl kullanacağınıza geçeyim. Şimdi buradan arkadaşlar, mesela Canva'ya geliyorum ben. Canva'dan ayarlıyorum bütün projelerimi falan. Mesela arkadaşlar, ben şöyle hazırda bir tane proje yapıyordum. Bu projede şu fotoğrafı gördüğünüz gibi çıkardım. Nasıl ekleyeceğinizi de göstereyim hemen. Şöyle fotoğrafımın üstüne tıkladım bir kere. Buradan kendi fotoğrafımı siliyorum. Buradan yüklemelere geliyorum. Dosya yükle diyorum. Dosyaları seçin diyorum. Buradan da şu PNG olan fotoğrafıma tıklıyorum. Burada gördüğünüz gibi iniyor. İndi. Gördüğünüz gibi bu geldi. Ben bunu böyle biraz daha küçük, şöyle yanlardan küçülteyim, yani açayım biraz. Şöyle boyunu biraz kısaltalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, şu şekilde oldu. Böyle bu şekilde yapabilirsiniz siz de benim yaptığım gibi. Yani her türlü şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben böyle arka plan ekledim. Mesela bu arka planı eklemiştim ben. Sonra bu şeyi eklemiştim buradan. Sonra yüklemeler deyip bunu ekledim. Böyle arkadaşlar, arka planlar yaparak, böyle YouTube thumbnail'ları falan yaparak, küçük resim yani kapak fotoğrafları yaparak, profil fotoğrafı yaparak her türlü şekilde yapabilirsiniz. Canva'nın kullanım alanlarını da gireceğim sonra. Yani thumbnail, o anlattıklarım işte kapak resmi, videonun kapak resmini, sonra küçük resim yani profil resmi. Bunları yapmayı öğreteceğim arkadaşlar. Böyle içerikler siz de fikir üretiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere.